Fenomen Türk'te
Doğanay'ın Dünyası.
Günaydın, günaydın, günaydın. Doğanay'ın dünyasında buluştuk. Sendromsuz bir pazartesi adım attık mı? Hoş geldin. Sen de iyi ki geldin. Ben gözümü yine sosyal medyaya açtım. Bak çok önemli bir güncelleme üzerinde test yapıyormuş WhatsApp. Sana da çok fazla mesaj geliyor mu? Açıkçası bana geliyor. En fazla da annemden geliyor. <laughs> Annem bu aralar aşırı yazıyor yani. Yazıyor da yazıyor. Hatta söylüyorum anne yazma bunları biriktir, anlat. İşte sen de benim gibi bu dertten muzdaripsen yapay zeka ile birlikte senin için bu mesajları, fazla yoğunluklu mesajları artık özetleyecekmiş. Ama ya önemli ayrıntıyı kaçırırsa? Bu yapay zekaya da pek güvenim yok. Bilmiyorum, göreceğiz. Önümüzdeki günler biliyorsun üç kişi olarak devam edeceğimizi hep söylüyorum işte. Sen, ben, yapay zeka, halledeceğiz bütün konuları. Sana bir haberim var. Doğanay'ın Dünyası başladı. Doğanay'ın dünyasındasın. Sosyal medya trendlerine her gün bir yenisi ekleniyor. TikTok'ta gezen çok ciddi bir akım var. Delulu. <laughs> Delulu nedir acaba dedim, yani ismi bile bir tuhaf değil mi? Ama tabii ki İngilizceden geliyor. Delusional'dan geliyor. İşte böyle sanrılı, gerçeklikten kopuk inançlar. Buna bazı örnekler de verilmiş. Diyelim ki bir iş görüşmesine giderken kendini zaten o pozisyondaymışsın gibi hayal etmek veya hoşlandığın kişinin sana aşık olduğunu düşünmek gibi. E biz buna delulu değil de manifesting mi diyoruz acaba? Bu iki kavram evet gerçekten birbirine karışıyor diyorlar. Ben manifesti tercih ediyorum. Delulu'yu söylemek bile zor. Hadi dene bakalım, bir hızlıca söyle. Delulu. <laughs> Söyleyemiyorsun da. Doğanay'ın Dünyası devam ediyor. Doğanay'ın Dünyası'nda magazin turuna çıkalım mı birazcık? Bak, aşk meşk mevzuları deyince ortalık bazen karışabiliyor. Konu Icardi ve Wanda Nara olunca iyice karışabiliyor. Yani bir boşanamamışlardı. Ayrıl barış, ayrıl barış. Sonunda Icardi bir sevgili yapmıştı da biraz sular duruldu sandık. Ama yine hareketlenecek gibi duruyor çünkü Icardi sevgilisiyle nişanlanmış. Hadi bakalım, iyi gidiyor sanki ilişki ama Wanda Nara'dan şöyle dikkat çeken bir paylaşım geldi. Hayat devam ediyor ve bazen güçlü değilim. E ne oldu? Karşındaki sevgili yapınca mı güçsüzleştin? Sen adamın karşısında öpüş. Sen onun çok büyük kıskanacağı fotoğraflar paylaş. Belki de Wanda'nın gerçeklerle yüzleşme zamanı anca gelmiştir. Bazen de böyle olmaz mı? Geç anlıyoruz bazı şeyleri kaybedince. Doğanay'ın dünyasındasın. İkinci saate beraber adım attık. Tabii ki ilginç konularla karşındayım. Paris'e gideceğiz. Bak, Paris'te insanlar nelerle uğraşıyor. Bir kadın kendi evine bir bitki almış ve bu bitkiyi de metro ile evine taşımış. Sadece bitkinin boyutu bir nokta üç metre olduğu için turnikelerden geçerken kadını durdurmuşlar. Bu işlem fazla uzun sürünce kadın sormuş, yani bir terslik mi var acaba diye. Adamlar da evet demişler, bitkiniz biraz fazla büyük ve size bu yüzden ceza keseceğiz, yüz elli dolar. Wow. <laughs> İnsanlar nelerle uğraşıyor bakar mısın? Orada kurallar şu şekildeymiş.
Dik durarak bir bitki iki metreyi geçemez. Tamam, bu kurala uyuyor çünkü bir nokta üç metre bizim bitkimiz. Eni de yirmi santimi geçemezmiş. Ama bu bitki yirmi beş santim olduğu için ceza kesmişler. Bunun Türkiye'de olduğunu düşünebiliyor musun? Ya da şöyle diyeyim, bizim metrolarda acaba neler taşınıyordur? Bu aklına geliyor mu? Doğanay'ın Dünyası devam ediyor. Doğanay'ın Dünyasındasın. Mayıs ayına girdik. Bahar ayındayız. E böyle havalarda ısınınca aklımız yavaş yavaş tatillere gidiyor. Bu aralarda sık sık işte bir gün olsun, iki gün olsun, bayram olsun bir şekilde tatiller de var. O halde bu güzel Mayıs ayında acaba gidilecek en güzel rotalar neler olabilir diye senin için araştırsam. Datça Muğla olabilir. Eskiden çok daha sakindi ama şimdi hem hareket sevenler için biraz dozunda hem de sevmeyenler için güzel bir plan olabilir. Kapadokya'ya gidebilirsin. Ben karlar altındayken de seviyorum ama bahar ayında da oldukça keyifli. Tabii ki bu güzel havalarda oraları gezmek çok güzel olabilir. Ya da İstanbul'da yaşıyorsundur ve çok yakınındaki büyük adayı es geçmemek istiyor olabilirsin. Çok uzaklaşmadan, çok para harcamadan günübirlik veya hafta sonu için neden olmasın? Ya da Şanlıurfa ya da Mardin. Mesela ben Mardin'e gitmek isterdim çünkü kışın soğuk. <laughs> Ama neden bu mevsimde olmasın? Van tarafına da gitmek istersen bak bu da güzel bir detay. Van Gölü'nde böyle büyüleyici tekne turuna katılabilirmişsin. Doğa fotoğrafları çekebilirmişsin. Ya da yok ben yurt dışına gideceğim dersen tabii ki yine Portekiz veya İtalya'nın Toskana bölgesi veya İspanya'nın Sevilla bölgesi ya da Yunanistan'ın on iki adalarına ziyaret tabii ki yapabilirsin. Eğer ki vizen varsa. Doğanay'ın dünyasındasın. Olduğu kadar astrolojide bugün gökyüzünde bir dolunay var ve hem de Akrep burcundaymış. Nasıl acaba bize etkisi olacak? Senin için şöyle göz ucuyla araştırıyorum. Bugünler birazcık böyle beklenmedik gelişmelere açık olacakmışız arkadaşlar. Yani aniden bir fark edişler, böyle sarsıcı uyanışlar olacakmış. Oluyor zaten yani hayat bize şöyle ki <laughs> sallayıp geçiverebiliyor. Evet, dolunay da aynen bunu yapacakmış. Ya hep ya hiç gibi sonuçlara birazcık maruz kalabilirmişiz. E bu biraz güzel. Bence gri alanlarda kalmak daha yorucu değil mi? Yani en azından en kötüsü bile bir karar olmuyor mu? Oluyor. Az önce sana ne demiştim? Aşk ilişkilerimizde tamam mı, devam mı? Acaba gökyüzü ne diyor derken yani ya tamam diyeceksin ya devam. Yani böyle arada kalmayacaksın ve bu bence iyi, kötü değil. Bir diğer önemli ayrıntı da şu: geçmişe takılıp kaldıysan, işte sürekli aynı döngüler tekrar ediyorsa senin için, dönüşümden de korkuyorsan işte bu sende birazcık içsel olarak sıkıntı yaratabilecekmiş bu dönem. E belki de oldukça sıkıldıktan sonra hani karanlığı görürsün ve güneşe doğru gidersin ya, yine sonunda aydınlık var. İçin rahat olsun.
Fenomen Türk'te.
Doğanay'ın Dünyası.